Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, Cuma günkü dersimizde inşallah Hicaz makamıyla dersimizi işleyeceğiz. Hicaz makamına göre takip edeceğiz. Ve altıncı cüzün ilk yarısından, birinci yarısından itibaren devam edeceğiz. Ben altıncı cüzün ilk sayfasını, yarım sayfasını sizlere Hicaz makamında okuyacağım inşallah tahkik usulüyle. Hicaz makamında yine takip edeceğimiz ilahiler olabilir. Ee, bu anlamda öncelikli olarak sizlere tavsiye edeceğim ee, Çağrı filminin müziğini. Bunu aklımızda tutalım. O da şöyledir. Şeklinde. İkinci olarak ilahi formundaysa Mevlam sana ersem diye, Mevlam sana ersem diye, aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Allah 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 Allah. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yuhibbullahu cehra bis-su'i minel kavli illa men zulim. Ve kânallâhu semî'an alîmâ. İn tubdû hayran ev tukhfûhu ev ta'fû an sû'in فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Sadakallahul azim. Burada arkadaşlar Hicaz makamında re notası dediğimiz nota hakimdir. Ee, yani Hicaz'la Uşşak yakın makamlardır birbirine. Ee, Hicaz makamında hüzün hakimdir. Ee, Hicaz niçin bu isim verilmiş? Yani Mekke, Medine biliyorsunuz o bölgeye verilen isim Hicaz ismi. Dolayısıyla e, daha çok böyle İslamiyet'le alakalı işte e, biliyorsunuz Çağrı filminin müziği yine başta ifade ettiğimiz gibi Hicaz makamındadır. E, bu şekilde ifade edebiliriz. E, örnek olarak okuyuşu bu şekilde gösterebiliriz değerli arkadaşlar. Mevlam Sana Ersem Diye, ondan sonra Ey Garip Bülbül, e, Çağrı filminin müziği, bunlar bu şekilde bize rehberlik edebilir. Mesela bir başka Hicaz ilahimiz. Ey garip bülbül diyarın kandedir aman aman. Ey garip bülbül Yarın handedir aman aman. Bir haber ver Gülizar'ın handedir. Bir haber ver Gülizar'ın handedir. Sen bu ilde kimseye yar olmadın aman aman. Sen bu ilde kimseye yar olmadın aman aman. Var senin elbette yarın handedir. <clears throat> Bu şekilde bir başka Hicaz makamındaki eser olarak ifade edebiliriz değerli arkadaşlar.
Saat yirmi üç.
Bu şekilde Hicaz makamını e, örneğini yapmış olduk. Umarım faydalı olur. Selametle.